Çorum Valiliğinden yapılan açıklamaya göre koronavirüs denetimleri kapsamında son bir haftada Çorum merkez ve ilçelerinde kırk dört adet ihbar alındı. Bu ihbarların beş tanesi asılsız ya da mükerrer ihbar olurken otuz dokuz ihbarsa mahalle denetim ekiplerine bildirilerek gerekli işlemler yapıldı. Mahalle denetim ekiplerince on sekiz bin yüz altmış sekiz kişi denetlendi. Ayrıca denetim ekiplerince on bir bin üç yüz on dokuz işyeri ve kişi denetlendi. Bu denetimlerde izolasyon kurallarına uymayan kişilere yönelik iki yüz kırk adet tutanak tutuldu. Maske, temizlik ve mesafe kurallarını ihlal eden iki yüz elli işyeri ve kişiler için de birinci ihlal uyarısı yapıldı. Öte yandan İl Salgın Denetim Merkezi saha denetim ekipleri tarafından son bir hafta içerisinde evlerinde izolasyonda olmaları gerekirken izolasyon kurallarına aykırı hareket eden on beş kişi tutanakla tespit edilerek yurda yerleştirildi. üç kişinin ise kalan karantina sürelerini tamamlamak üzere yurtta karantinası devam ediyor.